Blanka 2 www.blanka2.com. Macera başlıyor. 120 emek zor yapı. Lycan aktif. Aura sistemi. Animasyonlu kanatlar. Yeni arındırmalar. Kostüm arındırma. Yeni yansıtma. Boss ve Metin Gaia. Gök ve rüya ruhu. Yeni binek ve petler. Sage Master beceriler. Mob Drop ön izleme. Yeni silah evrimi. 8 tip pet. Perma cevherler. Sandık aynası. Otomatik av. Hızlı menü. Gelişmiş oyun seçenekleri. Patron takip. Oyuncu ekipman çekilişleri. Discord'da özel etkinlikler ve daha fazlası için Blanka 2. www.blanka2.com.